Yeter artık, faşizme geçit yok artık. Yeter artık, yeter artık, bu zulüm mutlaka biter artık. Yeter artık.
Olduğunu gösteriyor. Eğer ülkede demokrasi sorunu olmasaydı ben kendi ana dilimi konuşabilir halde olacaktım. Ama dediğim gibi rol baştan iki, sonra ikinci cümleye geçemiyorum. Bu aslında acı bir şey. Ülkede zulüm 100 yıldır, 150 yıldır var. Sadece zulüm daha küçük kesimlereydi. Bulduğunu alıyordu, ona zulmediyordu, sonra başka bir gruba geçiyordu. Ama zulüm hep devam ediyordu. Biz Cumhuriyeti kurduğumuz günden beri demokratik hale hiç getiremedik. Ülkede 3 tane bilinen darbe, postmodern darbe ve ultra postmodern darbeler oldu. En son olan darbe denilen şey de uzun bir zaman olağanüstü hal ilan edildi. Olağanüstü hal ilan edildiğinde hepimizin özgürlüklerinin çoğu askıya alındı. KHK'lar da o numaralı KHK'lar da olağanüstü hal kanun hükmünde kararnamesi. Doğal olarak yargısal denetime de tabi tutulamadılar. O olağanüstü hal kanun hükmünde kararnamesi. Ama biz iktidarın yaptığı zulme baş kaldırırız da yanımızda birlikte yürüyenlerin zulmüne çok da baş kaldıramayız. Bazen hatır dileriz. Bu ülkede anayasaya aykırı ama evet denilen şeyler oldu. Aslında sürecin bir kısmını da onlar getirdi. Bu ülkede KCK yargılamaları oldu, Kobani Kumpas yargılamaları oldu, sizlerin yargılamaları oldu. Yargılamaların tamamı hukuksuzdu. O yüzden zaten Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde Yalçındağ kararı çıktı. Çünkü yasal haklarınızı kullandınız diye o yargılamalara tabi oldunuz. Bizler de yasal haklarımızı kullandığımız için yargılanıyoruz. Ne yapıyoruz? Örgütlenme hakkımızı kullanıyoruz. Niye bu partide örgütleniyorsun diye partimizi kapatıyorlar. Ne yapıyoruz? Diyoruz ki demokratik bir cumhuriyet olsun. Çünkü kanunda, anayasada demokratik cumhuriyet diyor. Bunu söylediğimiz için yargılanıyoruz. Ne yapıyoruz? Anayasada diyoruz ki bütün mahkumların hakları vardır. Onların zaten cezası mahkemelerde yargılamalarının sonunda aldıkları hapis cezalarıdır ya da para cezalarıdır. Ondan başka şartlarını ağırlaştıramazsın diyoruz. Bu ülkede tecrit var. Kim olursa olsun hiç kimse ailesinden uzak duramaz. Herkesin ailesiyle, avukatıyla görüşme hakkı var. Disiplin cezaları veriyorlar. Gidin Kandıra'ya görün. Kandıra'daki mahkumların çoğu yasal haklarını kullanmak istedikleri için disiplin cezası gördüler. Burada yatan arkadaşlarımın çoğu 10 kişilik koğuşta, 3 kişilik koğuşta 20 kişi, 30 kişi yattılar. Bu da insan haklarına aykırıdır. Yazın sıcağında 50 gün gözaltında oldular. Bu da insan haklarına aykırıdır. Yine hani bu süreci devam ettiriyoruz. İktidar da durmuyor. Her alandan bize bir saldırı halinde. ÇÖDES diye bir olay var. Hani haklarımı biliyorum, değerlerimi öğreniyorum. Herkes çocuğunu kendi inancına göre yetiştirmek ister. Çünkü çocuklar bizim gelecek nesillerimiz için dünyayı yönetme tahayyülümüz, planlamamız, geleceği hayal etme gücümüzdür. ÇÖDES'te bizim istemediğimiz şekilde birinci öğrenmek isteyen çocuğa zaten din kültürü eğitimi veriyorlar.
Vallahi olabilir yani.
Ama öğrenmek istemeyen aileler için de imam atadılar. Şimdi buna ne kadar ses çıkarttık? Herkes kendi mecrasından hak savunuculuğu yapıyor. Oysa ki kendi mecramızdan yaptığımız hak savunuculuğundan geniş alana çıkmalıyız. KHK'lıların burada kuruluş sürecinden beri varım ben. Çünkü onun hakkı zedelendiğinde ben biliyorum ki benim hakkım zedeleniyor. Ben KHK'lıları savunmuyorum. Özelde ben kendi hakkımı savunuyorum. Çünkü ona yapılan saldırı aynı anda bana da yapılıyor. Benim hakkımdan gidiyor. Benim anayasal hakkım çiğneniyor. Ali'ye, Ahmet'e, Ayşe'ye, Fatma'ya yapılmasının hiçbir anlamı yok ki bana yapılıyor. Ben onu terbiye ederken ben sokakta rahat nefes alamıyorum. Ona kızdığı için, onu hapsettiği için benim söz söyleme özgürlüğüm kısıtlanıyor. O nedenle yan yana olmamız çok kıymetli. Burada olmamız da çok kıymetli. Ben de siyasiyim. Ama eminim burada seçim olmasaydı bu kadar siyasetçi olmayacaktık biz. Siyasete malzeme edilemeyecek kadar değerli bir şey hak. Anayasa çok önemli. Biz anayasayı demokratikleştirmek istedikçe olan haklarımızda da geriye gidiş var. Göz yumuyoruz. Aman nasıl olsa ona yapılıyor. Onlar da bir zamanlar bana ne yaptı diyoruz. Bir yerde bu döngüyü kırmak gerekmiyor mu? Onun ne zaman ne yaptığı artık tartışılacak şey değil. Bir arada hepimizi birlikte eziyorlar. Hepimizin birlikte kanı çıkıyor. Hepimizin canı yanıyor. Ali'nin de çocuğu üzülüyor. Kürdistan'daki Ayşe'nin de çocuğu üzülüyor hukuksuzluğa karşı olduğunda. Birinin çocuğu, birinin hakkı diğerinden daha kıymetli değil ki. Hepimizin hakkı çok kıymetli.
Bu olaya nasıl bir başkaldıracağız?
Efendim?
Nasıl bu olayı bitireceğiz?
Biz hepimiz yan yana durup ortak hareket etmeyi öğrenmeliyiz. Barış akademisyenlerinin tek şeyi dediler ki bu ülkede barış olsun.
STK'lar.
Biz onların savunması için üniversiteye gittiğimizde onların zaten KHK ile atılacağı belliymiş, bize tiyatro oynatmışlar. Her birinizin KHK ile atılacağı birkaç zaman önceden belliydi. Hani gerçekten belliydi. Ve arkanızda, herkesin arkasında çok iyi görüştüğü kişi aman ben yanmayayım, o yansın dediği için o yandı, o yanmadı.
Biz o süreçte şunları gördük. İtiraf et, isim ver. İsim vermezsen seni de alacakları gördük. Bu ne kadar adil yargılanma olabilir ki? Sendikal özgürlüğe inanırım. Siyasi parti kurma hürriyetine inanırım. Özel okulda öğretmen olan bir kadın sendikaya üye oldu diye kadın yargılandı, 6 yıl 3 ay aldı. Ya da başka birisi yasal kurulmuş bir parti savcı, hakim vardı Kocaeli Adliyesi'nde. Adam hacca gitmiş. Hacca giderken de Bank Asya'ya para yatırmış. Adıyla sanıyla söyleyelim. O dönem 100 lira mı ne kalmış? Bank Asya bunu da malandırmış. Adam görevinden alındı. 3 yıl sonra dönebildi görevine. Yani hani yasal olarak kurulmuş, açılışına bütün siyasetçilerin gittiği bir bankaya para yatırmak sonradan suç olmuş.
Yeter artık, faşizme geçit yok artık. Yeter artık, yeter artık, bu zulüm mutlaka biter artık. Yeter artık.